Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte soba yapacağız. Ogi yanımda. Umarım masayı çekmez. İkide bir çekip deviriyor buraları hep ya ben gidince. Dediğim gibi bugünkü e, videomuzda sizlerle birlikte tarlada hani bir şeyler içmek için, üzerinde bir şeyler pişirmek için bir soba yapmak istedim kendi başıma. Biz zaten bunu küçükken yapardık kuzenimle birlikte. Tarlada işte içinde patates pişirirdik, üzerinde bir şeyler pişirirdik. Gayet çok zevkli bir tadı olurdu. Ben de dedim bir tane sobada ben yapayım dedim. Hem orada bir şeyler pişiririm üstünde, hem de zevkli olur. Geceleri ateşini yakarız, üzerine çayımızı koyarız. Gayet güzel bir şey olur dedim. İlk önce malzemeleri tanıtmak gerekirse arkadaşlar, bir tane on sekiz litrelik yağ tenekesi aldım. Bunu da annemle kavga ede de aldım, yoksa vermiyordu. Telef etme malzemelerimi dedi. Ondan sonra bir tane bacamız. Onun haricinde pek bir şeyimiz yok. Bir tane de menteşemiz var arkadaşlar. Menteşeyle de kapıyı birbirine sabitleyeceğiz. Ben bunu ilk başta bir videosunu çekmek için biraz kestim, biçtim. Ama e, kesili hali de güzel. Size böyle halini önce tanıtayım. Sonra biz sadece montaj halini yapalım. Montaj videosu gibi olsun bu. Ama on numara bir şey olacak. E, soba olacak. Bu sobada da tarlada bir şeyler içerken, üzerine bir şeyler pişirirken de videosunu çekeriz. Gayet güzel olur. Şimdi başlamak gerekirse arkadaşlar, dediğim gibi on sekiz litrelik bir tane yağ tenekesi var elimizde. Bunun arka kısmını, üst kısmını ben külün döküldüğü veya hani yakmak için içine malzemenin konulduğu kapak kısmı yaptım. Burayı dikdörtgen veya kareye benzer bir şekilde kestim. Büyükçe bir kestim aslında. Bu da kapağımız. Bu kapağı e, normalde şöyle sabitleyeceğim. Burası açılır kapanır olacak. Bu, bunu külü buradan dökeceğiz veya odunu buradan atacağız. Güzel bir kapak yaparız buraya. Ön tarafına gelince buradan bir tane daha kestim. Spreyle kestim tabi bunları. Burada ise sadece şey kısmı olacak. Hani yanarken üzerine odun atma kısmı olacak. Ateşin üzerine. Bura gayet güzel olacak gibi düşünüyor. Geliyor. Bence on numara. Üst kısma gelirsek ise arkadaşlar, burada ise bacamız var. Baca kısmına da tam yuvarlak şeklinde kesemedim ama bunun sığabileceği bir şekilde olacak. Gayet de güzel olacak. Şimdi gelin montaj kısmından başlayalım arkadaşlar. Ben şöyle geçeyim. İlk önce kapağımızı montajlayalım. Şöyle. Bu böyle duracak. Dışa bakacak yüzü. Ben dişimiz nerede? Burada. Şöyle. Şunu da alayım ben burada. Hı.
Şimdi kapağımızın menteşesini taktım. Bu böyle açılıp kapanacak. Biraz pas tutmuş. Pas sökücü döktüm üzerine de. Ne kadar da olsa fark etmiyor. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bu işlem biraz zor olmasa gerek. Tamam. Bir tane de alt tarafına attık mı yeter galiba. Evet. on numara oldu. Şimdi hemen gösteriyorum arkadaşlar size de. Bu kül dökme yeri böyle olacak. Menteşeyle sabitledim. Bakın açtığımda şöyle buradan açılacak. Külümüzü dökeceğiz veya malzemeyi buradan atacağız. İlk yanarken atacağız malzemeyi. Sonra kapatacağız, atacağız. Kapatacağız, açacağız. Ben buradan iki tane de delik deldim. Telle bunları birbirine sabitleyeceğim. Onu da yapalım. Nerede lan bunun ucu? Heh. Teli geçirdim şimdi. Güzelce. Hatta kelpetlerini penseye gerek yok. Kapattım. Burası kapak. Birinci kısmı oldu kapağımızın. Şunu biraz daha sıkayım. Tamam. Şimdi buraya menteşe takmak istemedim. Hani burayı açılıp kapanması zor olmayacak zaten. Sürekli açıp kapatmayacağız. Bunu da buradan bir tane şeyle sabitleyeceğim. Telle birlikte başka bir şey kalmayacak. Bunu teli bulamadım da sonra takarım ben abi telini. Şurada da bacamızı takıyoruz. Bacayı tam ölçümüne göre kesmişim. Bakın hiç hareket bile etmiyor valla.
Arkadaşlar sobamız bu kadar. Çok basit bir soba oldu. Belki siz de evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Ha, şunu da söyleyeceğim, burayı unutmayın. Şu üst tarafında kendim ben delikler açtım buraya. Hani evinizde soba vardır, illaki görmüşsünüzdür. Bunun amacı da şeydir, hani e, soba hava alsın üst taraftan ki yanması kolaylaşsın diye. Bizim evdeki sobalarda var. Hem ben buradan delik açmamın amacı da ateş yanarken görmek istiyorum o ateşi. Buradan belki ateş dışarı doğru gidecek, merak ediyorum. Bunu da görmek istedim. Sobamız hazır. Gayet basit oldu. Çünkü ben kesimlerini daha önceden yaptım. Şimdi sadece sizlerle kapısını taktık. Bir de bacasını taktık. Ee, onun haricinde burada işte şuraya bir tane çaydanlık koyarız. Çaydanlığımızı burada demleriz. Burada ben mantar bulursam mantar pişirmeyi düşünüyorum. Ateşini güzelce yakacağız. Siz evde kendiniz yapabilirsiniz. Hani benimki biraz geçmişe dönmek için, çocukluğumda neler yaptım bunları hatırlamak için olacak. Üzerine biz bunun hatta patates atardık. Patates falan gömerdik. Çok zevkli olurdu. Böyle o şey vardır. E, dumanın isi vardır yani. O patatesin içine sinerdi. Çok tatlı bir zevk verirdi insanın ağzına. Hatta babam da dedi bunun içine atarsan dedi yanar bu soba dedi. Onun için belki içine bir tane de şey yapabilirim. Kova gibisinden bir tane içine sığacak yaparsak daha güzel olur. Bu kadar. Size bir on sekiz litrelik yağ tenekesi kullanarak kendiniz için on numara bir soba yapabilirsiniz. Çok basit bir şey oldu ama olsun. Ben yani sırf yapmak istediğim için yaptım bunu. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ama başlamadan önce bütün hani kesimlerini falan yaparken güvenliğinize dikkat edin. Elinizi, eldiveninizi, maskenizi falan takın. Çünkü gözünüzde bir şey gidebilir buraları keserken. Bu kadar. En kısa zamanda soba üstünde de bir çay demleme veya bir, hatta menemen bile yapabiliriz üstünde. Güzel bir video çekeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorumlarınızı bekliyorum.